Biz çay bahçemizi biliyorsunuz on beş Kasım'da açtık bildiğiniz üzere. Toplamda yirmi altı milyon T L'ye mal ettik. Şu anda kalan borcumuz iki milyon T L. yirmi altı milyona mal ettik. yirmi dört milyonunu ödedik. iki milyon da daha vadesi gelmediği için duruyor. Vadesi geldiğinde onu da sıfırlayacağız arkadaşlar. Hedefimize ulaştığımız, tamamen siyasetin dışında hedefimize ulaştığımızı düşünüyoruz. Günlük ortalama bin üç yüz civarında fiş kesiyoruz. Bunu geçtiğimiz mecliste de söylemiştim. Ee, havanın durumuna göre, soğukluğuna, ayaza göre ortalama iki yüz bin lira civarında bir ciro çekiliyor. Orta düşük gelirli vatandaşlarımıza kullanacakları, yiyip içebilecekleri, sosyalleşebilecekleri bir alan yarattık arkadaşlar.